için. Evet, şimdi telefon hattımın ucunda Instagram Ayşen Dakikalar canlı yayınında. Evet, kim var biliyor musunuz? Dünya`da en iyi astroloji ödülüne layık görülen, Türkiye`de astrolojinin kraliçesi, metafizik uzmanı Nuray Sayari hanımefendi şu anda Instagram canlı yayınımızda ve radyoda canlı yayınımızda. Nuray Hanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz. Allah sunumunuza layık kılsın hayat boyu beni.
Estağfurullah. Ne demek Nuray Hanım, estağfurullah. Siz layık görüp de programa katıldınız. Ben teşekkür ederim size.
Çok kıymetlisiniz. Şahsi olarak televizyon programınıza da konuk oldum.
Evet. Show Türk'teki programa konuk olmuştunuz, evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun canım benim.
İyi ki varsınız. Ay şu anda yanımda olsunuz. Ben sizi korona falan dinlemeyeceğim. Kucaklayacağım yani. O kadar tatlısınız ki. <laughs> Enerjiniz muhteşem geliyor Nuray Hanım.
Çok teşekkür ederim. Hayatımın en güzel aylarını, en güzel dakikalarını, zamanlarını yaşıyorum. Malum hala devam eden korona sürecinden geçiyoruz. Arttı da şimdi biliyorsunuz. Diyoruz ki hijyene çok önem verelim, çok dikkat edelim. Aman artık ben de ofise başladım İstanbul'da çalışmaya. Dolayısıyla çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Sabah da Vali Bey'imizin makamında gittik, ziyaret ettik abimle ve sanatçı arkadaşım Nevzat Ak'la. İnşallah yavaş yavaş normalleşmeye dönüyoruz. Ama astroloji ne gösteriyor? Bu korona olayından nasıl arınacağız ve kurtulacağız? Ocak ayına kadar sabırlı olmamız gerekiyor, dayanıklı olmamız gerekiyor. Ocak ve sonrasında inşallah aşacağız, atlatacağız.
İnşallah Ocak ayına kadar kurallara uyacağız. Uzmanlar ne diyorsa onları yapacağız, değil mi?
Uzmanlar ne diyorsa onları yapacağız. Hijyene önem vereceğiz. Kolonyamızı eksik etmeyeceğiz sürekli.
<laughs>
Yayında Nur'la da bunu yapıyoruz devamlı. Dökünüyoruz. Bak Türk kültürü ne kadar özelmiş görüyor musunuz?
Evet, evet.
Misafirlikte kolonya dökülürdü. Şimdi örneğin döktüğünüzde kabul etmiyordu insanlar. Şu an içmeye serbest bırakılsa içecekler.
<laughs> Şifa niyetine. <laughs> Nuray Hanımcığım, gökyüzünde neler oluyor? Bu cumartesi günü bir güneş tutulması var. Fakat bu güneş tutulması bizleri nasıl etkileyecek?
Bir tutulma olacak bu tutulma Ayşe. Şimdi astrolojide güneş erkeği hayata karşı duruşu, hayatımızdaki babayı, evliysek kocayı, birlikte seks sevgiliyi temsil ediyor.
Eş yoksa ne olacak peki?
Şimdi güneş tutulmaları beni korkutmaz. Beni ay tutulmaları endişelendirir. Neden? Ay kadın enerjisidir. Bak, bir kadın bir adamı vezir de eder, rezil de eder.
Ama cennet annelerin ayaklarının altındadır. Ay annedir, ay kadındır. Bak Rahman ve Rahim. Rahim kimde var? Kadında var. Cenab-ı Hak Rahmi resmen esması Rahim. Dolayısıyla ay tutulmalarında genelde hep böyle musibet olaylar yaşarız. Seller olur, felaketler olur, salgın hastalıklar olur. Neticede 31 Ocak'ta yaşadığımız ay tutulmasından sonra, hatta ben 2019'dan 2020'ye geçiş yaparken biliyorsunuz 8. yıla geçtik artık biz Beyaz TV'de.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ondan sonra 8. yılımızın programına başlıyoruz Allah'ın izniyle. 2019 yılının dünya adına geçiş yaparken 2020'ye felaketler yılı olacağını söylemiştim ki bunu da korkarak söyledim. Kimsenin bilinçaltına olumsuz tohumlar atmayalım diye. Hatta şunu söyledim. Dünya içinde, ülkem içinde, benim için de dua edin dediniz. Ben kendi koronamdan kurtuldum. Ve kendi virüsümden kurtuldum Allah'ın izniyle. Yasal yollarla tamamen kurtulacağım hayırlısıyla. Tabii ki korona derken o benim ailevi bir virüsümdü. Bitti gitti. Ayağına taş bile değmesin. Neticede iki tane evladımın babası. Böyle olması gerekiyormuş. Böyle oldu. Ülkemiz ve dünya bu koronadan Ocak ayına kadar zorlanacak. Bu tutulma eski şartlar için güneş tutulması, 21'indeki güneş tutulması, Merkür gerilemeye başlıyor 18'i. Merküryen dediğimiz bir tutulma, deprem olabilir dünya genelinde. Büyük yıkıcı depremler yaşayabiliriz. Allah'ım korusun. Hatta Mart ayı yakıcı bir ay olacak demiştim. Korona çıktı. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos toprakla alakalı bizi ürküten, sarsan olaylar yaşayabiliriz. O yüzden el birliğiyle toprak anadan helallik alalım. Bakın, kaçınız helallik istiyorsunuz? Ben her sabah kalktığımda benim toprak ana, dünya sende bir hakkın varsa helal olsun. Sen de bana hakkını helal et diyor. Sen de bana hakkını helal et. Çünkü ben senin üstüne basıp yürüyorum. O yüzden herkes her gün el birliğiyle dua etsin ve toprak anadan helalliğini alsın. Helalliğini alsın. O yüzden bayağı zor bir döneme girdik. Bu 3 ay yorucu, yıpratıcı. Türkiye'de bakın şeyde oldu. Bingöl'de çok kötü sallandı. Şimdi İstanbul'da deprem olacak mı diyorlar. Bölge söyleme gibi bir şansım yok. Ben bir astroloğum. Müneccim değilim.
Ben bir astroloğum. Dünyanın her yerinde her şey olabilir. Biz ne yapacağız? El ele vereceğiz. Dua edeceğiz. Sevgi enerjimizi dünyaya ve ülkemize göndereceğiz. Korkmayacağız. Olumsuz enerjilerin daha çok hareketlenmesine ve hızlanmasına izin vermeyeceğiz. Bu arada Ayşen'cim sürprizimizi açıklayalım mı?
Ay, evet, sürprizi siz açıklarsanız sevinirim.
Şimdi artık haftada bir gün Ayşenli Dakikaların konuğuyum ben.
Evet. Her çarşamba günü radyo programında Nuray Sayarı.
Haftalık üzülüyordunuz belki pazartesi 29'unda tatile girecek program. Ama şimdi dünyaca dinleyeceksiniz. Hem Ayşenli Dakikaların radyosunda hem de Instagram'ında konu efendim.
Evet, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Peki gökyüzü ne söylüyor Nuray Hanım? Bugün doğru bir gün mü başlamak için? Biz başladık ama
Ama biz daha önceden yol aldığımız için
daha önce kararlaştırmıştık. Evet.
daha önceden işler yaptığımız için doğru bir süreçte başladık. Çok yararlı ve faydalı olacağımıza inanıyorum. Gönüllere dokunacağız, kalplere dokunacağız. Kendini çaresiz hisseden, güçsüz hissedenler güçsüz olmadığını farkına varacaklar. Bu arada ben 29 Ağustos'ta yine bir ödül alıyorum Kıbrıs'ta. Güçlü kadınların Türkiye'deki en güçlü kadın seçildim.
Türkiye'deki en güçlü kadın seçildiniz.
Evet.
Ay, tebrik ederim sizi Nuray Hanımcığım.
Ayakları
<laughs> Ay, muhteşemsiniz.
İnşallah çok güzel güçlü kadınları kalkındırma derneği ile yol alacağız. Bir sürü kadını da güçlendireceğiz beraber.
Ay, çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun.
Kendisine de saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Evet. Ödüller, ödüller, ödüller. Sürekli ödüller alıyorsunuz Nuray Hanım. Bu nasıl oluyor böyle?
Başarı, prensipli çalışma, Allah'ı sevme, Allah'ın yarattıklarını sevme.
Evet.
Seven, yarattığı her şeyi sever. Kötü diye bir şey yok. Hepimizin birbirimize görevi var. Misyonu var. O yüzden kimseye ah etmeyin. Kimseye beddua etmeyin. Kimse hakkında olumsuz konuşmayın. Daima, daima sevginizi gönderin. Bak, Kur'an o kadar güzel anlatıyor ki, diyor ki sev. Zaten Müslümanım, iyi bir insanım demek. İyi bir insan isen Müslümanım de. İyi olmayan insan hiçbir dine mensup değildir. Allah'ı seven, yarattığı her şeyi sever. Ben sokağa çöp bile atmıyorum, biliyor musun? Çöp bile atmıyorum. Benim için Allah'ın yarattığı her şey kıymetli. Her şey kıymetli. O yüzden evrene, hepimize sevgimizi sunalım.
Aynen öyle Nuray Hanım. Bu arada ben bu sabah sizin story'nizde bir şey gördüm. Ihlamur ağacıyla konuşuyordunuz siz. Ihlamur ağacı bereket diyordunuz.
Evet, bereket. O ıhlamurları hep ben diktim. Şimdi yan bahçeme de salatalık, domates, nane, maydanoz, taze fasulye, soğan, kıvırcık bir sürü şeyim var. Organik hobi bahçesi yapıyorum. Bahçemle ilgileniyorum. Boş zamanlarımda. Zaman buldukça. Şimdi yeni kitabımız da geliyor biliyorsun.
Yeni kitap ne zaman geliyor? Tarih belli oldu mu?
Eğitim bilimcisi Kunter Kurt, uzman psikolog Cevher Sönmez ile muhteşem bir kitap yazdık. Muhteşem bir kitaptı. Emeklerine, ellerine sağlık. Dünyada ilk olan bir şey. Astro psikoloji. Ama burcunu sen yönet. Burcun seni yönetmesin. Haritanı sen yönet. Haritan seni yönetmesin. Bence dünyada hiçbir astroloğun bir psikolog tarafından korunulması olmadı. Genelde psikiyatristler ve uzmanlar astrologlardan yana değildir. Dünyada dünya ödülü almış olan bir astrologken, kendi ülkemde de astroloji kraliçesi unvanını almışken, şimdi değerli psikologların gönüllerinde de yer aldığım için gurur duyuyorum kendimle.
Ay, çok güzel. Tebrik ediyorum. Bir kadın olarak ben de sizinle gurur duyuyorum Nuray Hanımcığım.
Ne gurur duyuyorum.
Bir kadın olmak hiç de kolay bir şey değil. Hele ki yalnız kadın olmak, yani kendi ayakları üzerine durmak hiç kolay bir şey değil. Şu anda mutlaka birçok kadın sizden güç alıyorlardır diye düşünüyorum.
Örnek alsınlar beni. Nefes alıyorsak umut vardır. Ben hep söylüyorum, ben kibir, gurur, onur hiç olmayan bir insanım. Onur nedir ki yani? Gurur nedir ki yani? Ben örnek veriyorum. Temizlik işçisi de olsaydım yine temizlikçilerin kraliçesi olurdum. Çalışkan olduğum için.
Yine ödülleri alırdınız yani. Hangi işi yaparsanız yapın.
Yine alırdım.
<laughs>
Aşçı yılın en iyi aşçısı ödülünü ben alırdım. Yani hayatı seviyorum, Allah'ı seviyorum, yarattıklarını seviyorum, evlatlarımı seviyorum. Kunter Hocam bana dedi biliyor musun Ayşe?
Ne söyledi?
Anadolu'da senin gibi kadınlara biz avrat deriz dedi. Ben de böyle yaptım. Evet hocam, ben tam bir avradım. Şalvarım da yok ama dedim. Kendime bir şalvar alacağım. Instagram'a da o resmi koyacağım. Kazağımı da bükeceğim. Evlatlarımın ve sevenlerimin avradıyım bundan sonra. <laughs>
Evet. Örnek bir kadın, güçlü bir kadın.
Dişi, vallahi dişilik midir? İşte benim enerjim çok yüksek. Hayatı seviyorum. Evet, Allah kadını yaratmış. Yapacak bir şey yok.
Maşallah, sübhanallah, ne diyelim yani. <laughs> Nuray Hanımcığım, ne yazık ki bu haftaki yayınımızın süremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya burçlarla detaylı bir şekilde sohbet ederiz, olmaz mı?
Yaparız, tamam mı?
Tamam. Öpüyorum sizi. Berlin'den İstanbul'a selamlar gönder. Ay kucaklıyorum sizi ben böyle sıkı sıkı. <laughs> Evet sevgili dinleyiciler, 91
Bay bay.